Şıktan verilmiş olanların hangisi veya hangileri doğrudur diye bakacağız. Birinci şık diyor ki ardışık doğal sayılar birer birer artar. Evet, ilk doğal sayı 0'dır. Bir sonraki ardışığı olan doğal sayı bir fazlası 1, bir sonraki bir fazlası 2'dir ve bu şekilde söylenildiği gibi birer birer artar. Dolayısıyla birinci önerme doğru. İkinci şık diyor ki ardışık çift doğal sayılar ikişer ikişer artar. İlk çift doğal sayı 0'dır. Bir sonraki çift doğal sayı 2, bir sonraki çift doğal sayı 4'tür ve gerçekten söylenildiği gibi ikişer ikişer artar. Dolayısıyla ikinci önerme de doğru. Ardışık tek doğal sayılar birer birer artar. İlk doğal sayı, ilk tek doğal sayı daha doğrusu 1'dir. Bir sonraki tek doğal sayı 3, bir sonraki tek doğal sayı 5'tir. 2'ye bölünemeyen doğal sayılara tek doğal sayılar deniyor ve 1, 3, 5, 7 diye ikişer ikişer artar. Burada söylenildiği gibi birer birer artmaz. Yanlış. Dördüncüsü diyor ki 5'in katı ardışık doğal sayılar beşer beşer artar. 5'in katı ardışık doğal sayılar gerçekten beşer beşer artar. 5'in ilk katı 5 kere 1'den 5 diyebiliriz ama değildir aslında. 5'in ilk katı 5 kere 0'dan 0'dır. 0 hatta her sayının bir katıdır. 7'nin de 0 katı 0 yapacağı için 7'nin katıdır. 9'un 0 katı 0 yapacağı için 9'un katıdır aynı zamanda. Dolayısıyla 0 her sayının katıdır. 0, 5, 10, 15 diye gider 5'in katı olan ardışık doğal sayılar. Burada da öyle söyleniliyor. Beşer beşer artar. Dolayısıyla bu da doğru. Kaç tanesi doğruymuş? Bu 4 tane şıktan 1, 2 ve dördüncüsü yani 3 tanesi doğruymuş. O zaman D şıkkı doğru cevap. İki ardışık doğal sayının toplamı 45 ise küçük sayının basamakları toplamı kaçtır diye soruluyor. Ardışık doğal sayılar birer birer artacaktır. Ben burada hangi ardışık doğal sayıdan bahsedildiğini bilmediğim için bir tanesine x dersem bu ardışık doğal sayılardan diğerine de bir fazlası x artı 1 diyeceğim. İşte iki ardışık doğal sayıyı x'li olarak yazdım. Daha sonra diyor ki bu ikisinin toplamı diyor. O zaman x ile x artı 1'i toplayacağız. X ile x artı 1'i topladım. Toplamı 45'e eşittir dediği için eşittir 45 dedik. O zaman toplama işlemini yapalım. 1x, 1x daha 2x yaptı. Artı 1'i o bir tarafa eksi 1 diye atacak olursam 45'ten 1 çıktı, 44 kaldı. 2 tane x 44 ise bir tane x'i bulmak için iki tarafı 2'ye böleceğim. 44'ü de 2'ye bölersem 22 yapacak. Demek ki bu iki ardışık doğal sayıdan bir tanesi 22 iken Diğeri de bir fazlası ardışık sayılar çünkü birer birer artıyor, 23'tür. Peki bize ne soruluyor? Bize diyor ki küçük sayının basamakları toplamı kaçtır diye soruluyor. Küçük sayı 22, basamaklarındaki 2 ve 2'yi toplarsam 4 yapar. A şıkkı doğru cevap. Ardışık 3 tek sayının toplamı küçük sayıdan 20 fazla. Ardışık 3 tek sayıyı önce x'li olarak yazalım. Bilmediğim için birincisine x dersem tek sayılar ikişer ikişer arttığı için mesela 1, 3, 5, 7 şeklinde ikişer ikişer arttığı için birine x dersem bir sonraki ardışık tek sayıya x artı 2 diyeceğim. Bir sonrakine de x artı 2'nin iki fazlası x artı 4 diyeceğim. Bize diyor ki bu ardışık 3 tek sayının toplamı. Bu üçünü topla diyor. Hadi toplayalım. X artı x artı 2 artı x artı 4. Yukarı yazdığım x'i x artı 2 ve x artı 4'ü topladığım zaman bu neye eşit oluyormuş? Küçük sayıdan 20 fazlaymış. X, x artı 2 ve x artı 4'ten küçük olan x olduğu için eşitmiş x'in 20 fazlasına. İşte çözmemiz gereken denklemi yazdık. Hadi çözelim o zaman. 1x, 2x, 3x daha 3x yaptı sol taraftaki x'ler. Sayıları toplarsam 2, 4 daha 6 yapmış oldu. Sağ tarafta x ve 20 var. X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa atıp denklemi çözeceğiz. Buradaki artı 1x buraya eksi 1x olarak gelirse 3x'ten x çıktı, 2x kalmış oldu. Buradaki artı 6 o bir tarafa eksi 6 giderse 20'den 6 çıktı, 14 yapmış oldu. 2x 14 ise iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman bir x'in de 7 olduğunu bulmuş oluruz. Bize ne soruluyor peki? Bu 3 sayıdan büyüğü kaçtır diye soruluyor. Biz x'i yani en küçüğünü 7 bulduk. Demek ki bir sonraki 2 fazlası 9, bir sonraki de 2 fazlası 9'un 2 fazlası 11 olacakmış. Büyük sayı o zaman 11'dir. D şıkkı doğru cevap. A, B ve C ardışık 3'ün katı tam sayılarmış. A küçük olan, B ortanca olan, C de büyük olan sayıymış. 3'ün katı ardışık tam sayılar üçer üçer artacaktır. 3, 6, 9, 12 gibi. Dolayısıyla en küçük sayı olan A'ya x dersem hemen A'dan sonra gelen ardışık 3'ün katı olan x'in 3 fazlası x artı 3 olacaktır. Hemen B'nin arkasından gelen 3'ün katı olan ardışık C sayısı da x artı 3'ün 3 fazlası x artı 6 olacaktır. İşte A, B ve C için saptamalarımızı yaptıktan sonra onları aşağıdaki denklemde yerleştirelim. Birinci parantezin içinde diyor ki A'dan B'yi çıkar. A dediğim x'ti. Oradan çıkartacakmışım B'yi. B x artı 3'ü çıkartacağım. Dikkat etmemiz lazım. X'ten x artı 3'ü çıkartacağım zaman eksi x eksi 3 olacak.
Evet, bu B'nin önündeki eksi, B'nin içindeki hem x'i hem de 3'ü etkileyecek. B'nin içinde artı x artı 3 vardı. B'nin önündeki eksi artı x artı 3'ü eksi x eksi 3 yapacak. Geldik ikinci paranteze, C eksi A yap diyor. C dediğimiz x artı 6 idi zaten. Oradan çıkartacakmışım A'yı. A dediğim şey de x'ti. İkinci parantezi de hallettik. Aşağıda da B'den C'yi çıkar diyor. Hemen B'yi yazalım. B dediğimiz x artı 3'tü. Oradan çıkartacakmışız C'yi. Aynı yukarıda konuştuğumuz gibi C'nin önüne gelmiş olan bu eksi C'nin içindeki hem x'i hem 6'yı eksi hale dönüştürecek. Ne olacak o zaman? X artı 6'yı eksi haline dönüştüreceksek eksi x eksi 6 olmuş olacak. X artı 6 çıkartmaya girince eksi x eksi 6 oldu. Tamam, işte yapacağımız işlemleri yazdık. Hadi o işlemleri yapalım o zaman. Eşittir'i koyduk. Şunu siyahla koymayı başardım sonunda. Evet. İşlemleri yapacak olursak birinci parantezde artı x ile eksi x gitti. Sadece eksi 3 kaldı. Çarpı diyorum. İkinci parantezde artı x ve eksi x gitti. Sadece 6 kaldı. Payda bölümüne bakalım. Artı x eksi x gitti. 3'ten 6 çıkarsa eksi 3 kalmış oldu. Yukarıdaki eksi 3 ile aşağıdaki eksi 3 sadeleşti. Sorunun cevabı olarak 6'yı bulmuş olduk. C şıkkı doğru cevap. Ardışık 11 doğal sayının toplamı 99 ise bu sayılardan ortadaki olan kaçtır diye soruluyor. 11 doğal sayıyı 11 tane çizgiyle temsil edelim. Hepsine x, x artı 1, x artı 2 şeklinde diyecek olursak uzun sürecek çözümü. 7 çizgi etti. 8, 9, 10, 11. Bu 11 doğal sayıdan zaten tam ortadakini bulmak için kısa bir yol var. 11 doğal sayının ilk 5'i küçük tarafta, son 5'i büyük tarafta, bir tane de ortada varmış gibi düşünürsek, bu ortadakini bulmak istiyorsak toplam olan 99'u 11 sayı olduğu için 11'e bölersem tam ortadaki sayıyı bulmuş olacağım ki 99'u 11'e bölünce 9 yapıyor. İşte bu tip soruları çözmek için böyle davranırsak soruyu çabucak çözeriz. Bana da zaten ortadaki sayı soruluyor. Cevap bu yüzden 9 olacak. Ama diğer sayıları da soruyor olsaydı 9'un ardışık sayısı 10, 11, 12, 13, 14 diye sağa giderdim. Küçük tarafındaki sayıları soruyor olsaydı 8, 7, 6, 5, 4 diye sola doğru giderdim.
Ardışık 10 çift tam sayının toplamı 430'muş. 10 tane çift tam sayıyı temsilen 10 tane çizgi çizelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu 10 çift sayının tam ortasındaki bölümü bulalım. Tam ortasındaki sayıyı bulalım ki 5 solda 5 sağda kalacağı için tam ortasındaki sayı bahsedilen bu 10 çift sayıdan biri olmayacak. Ama olsun, biz yine de ortadaki sayıyı bulmak için ne yapıyoruz? Toplam olan 430'u kaç tane sayı var? 10 tane sayı var. 10'a bölüyoruz. 430'u 10'a bölecek olursak bu tam ortada 43 olduğunu anlamış oluruz. O zaman solundaki ve sağındaki çift sayıları bulmak istiyorsak 43'ün hemen solundaki çift sayı 42'dir. 43'ün hemen sağındaki çift sayı da 44'tür. Bana en büyüğü soruluyor. O zaman 44'ten sağ tarafa doğru diğer çift sayıları yazmaya başlıyorum. Çift sayılar ikişer ikişer artacağı için burası 44'ün 2 fazlası 46, 46'nın 2 fazlası 48, 48'in 2 fazlası 50, 50'nin 2 fazlası 52'dir. En büyüğü bu durumda 52'dir. C şıkkı doğru cevap. 21, 30, 39 şeklinde 9'ar 9'ar artan sayılar varmış. Nereye kadar arttırmışız böyle 9'ar 9'ar? 201'e gelene kadar 9'ar 9'ar arttırmışız. Bu şekilde burada kaç tane sayı vardır diye soruluyor. Yani bu dizideki terim sayısını soruyor. Terim sayısının formülü de neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış artı 1'di. Terim sayısını aşağıdaki formüle göre bulacağız. Terim sayısının T ve S'sini koymuş oldum. Yapalım o zaman. Bu dizideki son sayı 201'den, son terimden ilk sayı, ilk terim 21'i çıkartıp kaçar kaçar artıyorsa ona böleceğiz. 21 30'a kadar 9 artmış, 30'dan 39'a yine 9 artmış, demek 9'ar 9'ar artıyormuş. En sondaki artı 1'i de koyarsak terim sayısını bulmuş olacağız. Hesaplayalım hadi. 201'den 21 çıktı 180, 9'a böldüm 20, 1 ekledim 21. Demek ki 21'den başlayarak 9'ar 9'ar arttıra arttıra 201'e kadar gelip tüm sayıları yazarsam toplam 21 tane sayı olacakmış. C şıkkı doğru cevap. Bir sokaktaki soldaki birinci evin kapı numarası 17'ymiş. O zaman hemen şu birinci ev olacak olursa bunun kapı numarası 17'ymiş. İkinci evin, soldaki ikinci evin kapı numarası 19'muş. Hep böyle ikişer ikişer artarak gidiyormuş. Yani bir sonraki evin kapı numarası da 21'miş. Bu şekilde gitmişiz gitmişiz. En sondaki evin kapı numarası 61 olmuş. 61 numaralı evmiş bu. Buna göre diyor bu sokakta kaç tane Daha doğrusu bu sokağın sol tarafında kaç tane ev var diye soruluyor. Sağ taraftaki evleri sormuyormuş. Terim sayısından yapacağız. 17'den başlayıp ikişer ikişer arttırmışız. 61'e kadar gitmişiz. Terim sayısı formülü ne diyor? Son terim 61'den ilk terim 17'yi çıkartacağız. Kaçar kaçar gidiyormuş bunlar. İkişer ikişer gidiyormuş. Bölü 2 diyeceğiz. Artı 1'i de koyarsak işte terim sayısını, diğer bir deyişle bu sokağın sol tarafındaki evlerin sayısını bulmuş olacağız. 61'den 17 çıktı. 44 yaptı. 44'ü 2'ye bölersem 22, 1 de eklersem 23 yapıyor. Demek ki bu sokağın sol tarafında 23 ev varmış. C şıkkı doğru cevap. İki basamaklı 2 ve 3 ile bölünebilen kaç farklı doğal sayı vardır diye soruluyor. Gerek olmasa da fazla V denen sorularda ben yine de burada iki tane küme üzerinde anlatacağım. Nasıl bulmamız gerektiğini daha çok veya dediği zaman, 2 veya 3 ile bölünebilen dediği zaman kümeleri kullanmak işe yarıyor. Burada da sırf alışalım diye kümeler mantığında biraz göstererek anlatacağım. 2'ye bölünebilen sayıların kümesi turuncuyla çizdim. B2 dedim. 3'e bölünebilenlerin sayısını da göstereceğim kümeyi de maviyle çizdim. 2 ve 3'e bölünebilenler diye sorduğu bölge hem 2 hem 3'e bölünebilen ortadaki bölgedir. İşte burası 2 ve 3'e bölünebilen sayıların olduğu bölgedir. Kesişimle gösterilir kümelerde. 2 kesişim 3 diyorum. Dışarıdaki B'yi de bölünebilen anlamında koyuyorum. Hem 2'ye hem 3'e bölünebilen sayılar demek 2 ve 3'ün ortak katına, ortak katlarının hatta en küçüğüne bölünebilen sayılar demektir. 2 ve 3'ün en küçük ortak katı ne? 6'dır. O zaman 2 ve 3'e bölünebilen sayıları bulmak istiyorsam aslında 6'ya bölünebilen sayıları bulmak isteyeceğim. O zaman iki basamaklı 6'ya bölünebilecek sayıları bulmak isteyeceğim kaç tane diye. Çünkü 6'ya bölünebilen her sayı hem 2'ye hem 3'e bölünüyordur diyeceğiz. O zaman 6'ya bölünebilen iki basamaklı ilk sayı nedir? 6, 12, 18 diye ilerleyecek olursak ilk iki basamaklı sayı 12'dir. Sonra 18'dir. 6'şer 6'şer gidersek 24 diye böyle ilerleyeceğiz. Nereye kadar gideceğiz? İki basamaklı 6'ya bölünebilen en büyük sayıya kadar. 99 olmaz çünkü 6'ya bölünsün istiyorsak hem 2'ye hem 3'e bölünecek. 98 2'ye bölünür ama o da 3'e bölünmüyor. 97 2'ye bölünmez, 96'dır. En büyük hem 2'ye hem 3'e bölünen. Diğer bir deyişle 6'ya bölünebilen sayı 96'dır. Dolayısıyla burada kaç tane sayı var diye bulmak istiyorsak aşağıdaki formülü artık kullanabilirim. Son sayı 96 eksi ilk terim diyor. İlk sayı 12. Kaçar kaçar artıyor? 6'şer 6'şer artıyor. 12, 18, 24 diye artı 1'i de koyarsam oldu. O zaman 96'dan 12 çıktı. 84. 84'ü 6'ya bölersem 14. Bir de burada var. 15 çıktı. Demek ki iki basamaklı. 2 ve 3'e bölünebilen, diğer bir de işte 6'ya bölünebilen 15 tane sayı varmış. A şıkkı doğru cevap.
Derste gürültü yapan öğrencilerine kızan öğretmen birden 100'e kadar tüm sayıların toplamlarını bulabilen öğrencilerin teneffüse çıkabileceğini söyler. Bu aslında daha önce konu anlatımında da anlatmıştım. Gerçek bir hikaye. Eski zamanlarda, şimdi birazdan altta çıkacak olan formül daha piyasada yokken eski zamanlarda öğretmen öğrencilerine kızıyor ve birden 100'e kadar sayıları toplayın bakayım diyor. Ve bu öğrencilerden biri olan Gauss da bunları teker teker toplamak yerine kafasını çalıştırıp şu anda aşağı gelen formülü ortaya çıkartıyor. Ve birden 100'e kadar sayıların toplamını hemen bulup teneffüse çıkıyor. Biz de burada aynısını, Gauss'un o gün yaptığı şeyin aynısını yapacağız. Tek fark olarak önümüzde formül artık hazır olarak duruyor. Birden 100'e kadar tüm tam sayıları toplayacaksak kim o sayılar? 1, 2, 3 diye gidiyor. 100'e kadar gidiyor. Bu formülü kullanmak istiyorsak, şu n çarpı n artı 1 bölü 2 olan formülü kullanmak istiyorsak birden başlamalı toplayacağımız sayılar ve birer birer artmalı. Aksi takdirde en sondaki sayıyı ve bir fazlasını çarpıp 2'ye bölerek bu toplamın sonucunu bulmak yanlış olur. Ne zaman olur doğru olur? Birden başlıyorsa ve birer birer gidiyorsa sayılar. Burada da öyle birden başlıyor sayılar birer birer gidiyor. O zaman en sondaki sayı olan 100'ü ve bir fazlası 101'i çarpıp 2'ye bölersem doğru sonucu bulacağız. Çarpmayı yapmak yerine %2'yi sadeleştirelim. 50 kalmış olsun burada. 50 ile de 101'i bir köşede çarparsanız birden 100'e kadar sayıların toplamı olan sonucu 5050 bulursunuz. C şıkkı doğru cevap. 15'ten başlayıp birer birer giden 35'e kadar tüm sayıların toplamını bulmak için Can ne yapmış? Aşağıdaki formülü kullanmış. Fakat aşağıdaki formül birden başlayan sayıların toplamını bulmak için işe yarıyor. Halbuki burada birden değil 15'ten başlamış. Bunun üzerine Can da ne yapmış? Bu 15'ten 35'e kadar sayıların toplamını değil de birden 35'e kadar sayıların toplamını bulmuş önce. Yani burada 1'den 14'e kadar olan bölüm de varmış gibi düşünüp tüm toplamın sonucunu bulmuş. Artık 1, 2, 3 diye 35'e kadar giden tüm toplamın sonucunu aşağıdaki şu formülle bulabiliriz. Ne diyor formül? En sondaki 35'i ve bir fazlası olan 36'yı çarp 2'ye böl diyor. Bu çarpımın sonucu olarak da 2 ile 36 sadeleşti. 18, 18 ile 35'i çarparsak 630 yapıyor. Evet, 630 diye neyi bulduk? 1'den 35'e kadar olan bölümü. Ama Can ne yapmış? Biliyor ki ona sadece 15'ten 35'e kadar olan bölüm sorulmuş. O da bu 630'un içinden istenmeyen başta kendisinin eklediği 1'den 14'e kadar olan bölümü çıkartmış. Nasıl çıkartmış? 1'den 14'e kadar olan bölüm yine birden başladığı için aşağıdaki formülle hesaplayabiliriz. 14 çarpı 15 bölü 2.
14 ile 2'yi sadeleştirdim. 7 kaldı. 7 ile de 15'i çarparsam 105 yapar. İşte tüm toplam 630. İstenmeyen bölüm 105. 630'dan 105'i çıkartırsam benden istenen siyahla sorulmuş olan bölümü buluruz. Nasıl bulacakmışız? Tüm toplam alan 630'dan çıkartacağız 105'i. Çıkartırsak da doğru cevap olarak 525'i buluruz. 525. Siyahla yazmaya çalışıyorum. Bir türlü başaramıyorum. Şimdi olacak. İşte oldu. 525. Bu durumda E şıkkı doğru cevap. Bu şekilde eşit miktarda artan sayıların toplamını bulmak için yine Gauss abimizin bir formülü var. Aslında bu kırmızıyla çerçevelenmiş olan, soruda verilmiş olan formülle bu aşağıda benim getirdiğim formül aynı. Zaten ikinci parantezler aynı, görüyorsunuz. Son terim artı ilk terim bölü 2. Baştaki bölüm terim sayısı dediğim bölümde burada açık olarak yazılmış. Son terim eksi ilk terim bölü artış artı 1. Haydi o zaman şu kırmızı çerçeveli ya da mavi çerçeveli formüle başlayarak bu eşit miktarda artan sayıların toplamını bulalım. Birinci parantezde ne yapacakmışız? Son terim eksi ilk terim bölü artış artı 1 yapacakmışız. Son terim 70. İlk terim 10. Kaçar kaçar artıyor? 6'şar 6'şar artıyor. Artı 6, bölü 6 artı 1. İşte şu ilk formülü, özür dilerim, ilk parantezi hallettik bile. Geldik ikinci paranteze. İkinci parantezde son terimle ilk terimi topla 2'ye böl diyor. Biz de öyle yapacağız. Son terim 70, ilk terim 10. Topladım, 2'ye böldüm. İşte bu hesaplamaları yaparsam yukarıdaki toplam kaç yapar bulacağım. Kırmızı çerçeveli ya da mavi çerçeveli formül ikisi de aynı şey. Bunlara bakarak yaptık. 70'ten 10 çıktı 60. 6'ya böldüm 10, 1 ekledim 11 yaptı birinci parantezin içerisi. 70 artı 10 80, 2'ye böldüm 40 yaptı ikinci parantezin içerisi. 11 ile de 40'ı çarparsam 10'dan 70'e kadar 6'şar 6'şar artarak giden tüm sayıların toplamını 440 bulmuş oluruz. E şıkkı doğru cevap.